Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu evden uzaklaşan erkeği geri kazanmanın 8 yolu. Bunlar neler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, hepimiz mutlu, huzurlu ve güzel bir evlilik için çabalıyoruz ve güzel bir evlilik yapmak için adımlar atıyoruz. Ama evliliği devam ettirebilmek için birincisi doğru insan bulmalıyız. İkincisi doğru insan olmalıyız. Biliyoruz erkekler her zaman afacan bir çocuk gibidir. Elde avuçta durmazlar. Sürekli bir ilgi isterler. Sürekli onlara odaklanmamızı isterler. Erkekler biraz da maalesef gazla çalışan varlıklardır. Sürekli onları onaylamalıyız, takdir etmeliyiz. Onların söyledikleri doğrultuda ilerlemeliyiz. Tabii ki kendi fikirlerimiz de çok önemli ama hem İslami açıdan hem de günümüzde evimizin erkek dediğiniz zaman yani hep bir adım önde gibi hani olmak ister erkekler. Sürekli son sözü kendileri söylemek isterler. Bunun için evden eşiniz uzaklaşıyorsa veya eskisi gibi davranmıyorsa şöyle bir bayanlar olarak kendimize sormalıyız. Eşime ne oldu? Yani mutlu bir evliliğimiz vardı. Bana küçük sürprizler yapardı. Koşa koşa evine gelirdi. Bana sadıktı. Hani huzurluyduk, mutluyduk. Eşim evden uzaklaştı. Ne oldu acaba diye önce bir kendimize sormalıyız. Yani bir erkeği sürekli eleştiriyorsak, kırıyorsak, rencide ediyorsak, çocuklarının yanında bile tersliyorsak, yaptığı hiçbir şeyden tatmin olmuyorsak, yani hiç yok yerden sürekli tersleyip kavga çıkarmaya çalışıyorsak, eşler yani erkekler buna genelde kırılırlar. Kırgınlık da zamanla üstüne olaylar bindikçe kızgınlığa ve öfkeye dönüşür arkadaşlar. Biz bayan milleti olarak biraz daha hani çabuk saman alevi gibi hemen parlarız ama 2 dakika sonra hani bir gönlümüz alındıktan sonra unuturuz. Veya bunu bir arkadaş ortamında ailemizden birkaç kişi şikayet eder, sonra hayatımıza devam ederiz. Ama erkekler biraz daha içlidir. Hani hemen kolay unutamazlar yapılan şeyi. Kolay kolay dile getirmezler ama yapılan şeyi de kolay kolay unutamazlar. Eşim evden uzaklaştı, ne yapmalıyım diyorsanız bu 8 maddeyi uygulayın. Bunlar neler diyorsanız hadi bakalım bir göz atalım. Bunların ilki arkadaşlar, sorunlardan kaçmayın. Sorunları arkaya atıp da önümüzde hiçbir pürüz olmadan, takılmadan yürüyemeyiz. Bütün sorunları çözümleyerek yolumuza devam etmeye çalışalım. Yani bir problem varsa eşleri sindirerek veya onların söylediklerini göz ardı ederek, onların fikirlerini almadan veya onların ne düşündüğünü önemsemeden yolumuza devam edemeyiz. Çünkü unutmayın, büyük sorunlar hep küçükler çoğaldıkça meydana gelir.
Yani yılanın başına hani küçükken ezme tabiri vardır ya, işte tam da bu söz bence küçük küçük sorunları çözümlememeden yola çıkılmıştır bu tabir için. Eşinizle karşı karşıya oturun ve net bir şekilde hem kendi hatalarınızı hem de eşinizin hatalarını ortaya koyarak açıkça konuşun. Birbirinize arkanızı dönerek değil, yan yana ve karşılıklı şekilde sorunlarınızı hallederek yolunuza devam edin. İkincisi, sorun oluşturan problemleri çözümleyin. Yani şundan rahatsız oluyorum ama aman boş ver. Ya da buraya gitmek istemiyorum ama aman ne yapayım. Bunu almak istemiyorum ama o çok istiyor. Veya bunu bu şekilde giyinmek istemiyorum ama eşim zorluyor gibi sorunları küçük küçük de olsa çözümlemeden devam etmeyin. Yani bütün küçük şeyler, mesela çığ bile küçük bir yuvarlak hemen bir kar tanesinden meydana gelebiliyor. Yuvarlandıkça büyüyor ve çığ oluşuyor. Yağmur da damla damla iniyor yere ama birikince göl oluşuyor arkadaşlar. Bunun için küçük sorunları göz ardı etmeden çözümleyerek yolunuza devam edin. Üçüncüsü, eşinizi olduğu gibi kabul edin. Onu değiştirmeye çalışmayın. Yani ben genelde bütün videolarımda hep insanları olduğu gibi kabul edin. Ya uzaklaşın ya da mesafe koyun diyorum ya. Zaten hani şu an günümüzde pek nadirdir hani görücü usulü evlenen. Zaten senelerce o insan ya hayatımızda oluyor, ya iş arkadaşımız oluyor, ya bir akrabamızın tanıdığı oluyor. Bir insanı iyice tanıyın. O insanla yapabilecek misiniz? Sırf evlenmiş olmak için evlenmeyin. Yani onun karakteriyle, davranışlarıyla, konuşma stiliyle, giyinmesiyle, ortamlardaki halleriyle, tavırlarıyla her şeyi olduğu gibi kabullenerek evlenin. Yani ben bununla evleneyim de nasıl olsa değiştiririm. Unutmayın, küçük bir çocuğun bile huyunu değiştiremiyoruz. Yani karakter doğuştan gelen, yani fıtrattan gelen bir şey. Onun için arkadaşlar eşlerimizi bayan olarak olduğumuz gibi kabullenelim. Değiştirmeye çalışmayalım. Şöyle düşünelim. Biz ne kadar değişebiliyoruz? O zaman karşımızdaki insanı da değiştirmek için ne onu mutsuz edelim ne biz mutsuz olalım. Bir insan olduğu gibi kabullenirsek bence mutluluk biraz daha kolaylaşır diye düşünüyorum. Dördüncüsü, eşinize değer verin. Saygı gösterin. Yaptığı yer yer muhakkak ki iyi bir şeyler de yapıyordur. Takdir edin. Yüceltin. Sen olmasan ben bunu başaramazdım. Sen olmasan ben buraya gelemezdim veya bu çocukları yalnız başıma büyütemezdim diye.
Başkalarıyla kıyaslamayın. Onun eşi şuraya gezmeye götürmüş. Bunu almış. Veya şu istediğini yapmış, hediye almış gibi kıyaslamayın. Herkes dört dörtlük yaşamak ister. Herkes eşinin, çocuklarının isteklerini hemen almayı, onların gözüne hiçbir şey bırakmamayı ister. Bence bütün erkekler bu yöndedir. Ama olmuyorsa ya gücü yetmiyordur, ya alamıyordur, ya da etrafındaki insanlar hani hiç kimse sizi üzmesine izin vermek istemez ama o insanlara engel olamıyordur belki de. Onun için kıyaslama yapmayın. Herkes kendinden sorumludur. Herkes gücünün yettiğince, bütçesi yettiğince bir şeyler yapabiliyordur. Onun için o onu almış, onun eşi, bunun eşi buraya götürmüş. Ondan sonra bunun eşi böyle davranıyormuş, evi temizliyormuş, çocuğa bakıyormuş gibi kıyaslamayın. Olduğu gibi kabullenin ve o şekilde erkeği yüceltin. Beşincisi arkadaşlar, geçmişteki hatalarını tekrar tekrar ısıtıp ısıtıp önüne getirmeyin ve o hatalar yüzünden eşinizi yargılamayın. Hepimiz hatalar yapıyoruz. Hepimiz evlilikte acemilik çektiğimiz zamanlar oluyor, hatalar yaptığımız zamanlar oluyor. O anki öfkemizle veya içinde bulunduğumuz şartlar dahilinde davranabiliyoruz. Keşke her şey başta hani bir robot gibi olsak da bütün programlar yüklense de hatasız olsa her şey, ama maalesef olmuyor. İnsanız. Nefsimiz var, öfkemiz var, şartlarımız var. Unutmayın, herkesin yetiştiriliş tarzı farklı. Hiç tanımadığınız bir insanla 3 gün önce ayrı evlerde yaşadığınız bir insanla 3 gün sonra aynı evde yaşıyorsunuz evlenerek. Yani hatalar illaki olacaktır. Aynı anne babadan doğan kardeşler bile huyları, karakterleri farklı oluyor. Ki siz eşinizin yani hatasız olmasını bekleyemezsiniz. Çünkü bizler de yapabiliyoruz hata. Onun için yaptıkları hatalar arkadaşlar, sen böyle yapmıştın, ben buna sinirlenmiştim. Sen böyle davranmıştın, sen burada bunu söylemiştin diyerek erkekleri kendimizden soğutmayalım. Hatadır, biraz da affedici olalım bayanlar olarak, çekip çevreleyelim. Yani yaraları beraber saralım. Yani sürekli yara bir yeri kaşırsak ne olur? İyileşmez. Hatta yara daha da büyür. Bir duvarda bir çatlak oluştuğu zaman oraya sürekli bir şeylerle eşelersek ne olur? O çatlak büyür ve ileride duvar yıkılır. Bunun gibi arkadaşlar evlilikler de böyledir. Sürekli geçmişte yaptığı hataları ısıtıp ısıtıp gündeme getirirsek, senin ailen böyle yaptı, senin kardeşin şöyle yaptı, sen böyle davrandın diye hiçbir zaman için mutlu olamayız. Dün geçmişse, artık bitmişse, bugün de mutluysak, bugünün mutluluğunu geçmişin hatalarıyla gölgelemeyelim.
Altıncısı arkadaşlar, eşlerimize olumlu yaklaşalım. Pozitif olalım onlara karşı. Yani hayat zaten bir yarış gibi. Dışarıda akıp giden bir hayat var ve bu hayata tutunmak için zaten bir çaba gösteriyoruz. Ve bizim dinlenme alanlarımız, evlerimiz, nefes aldığımız, huzur bulduğumuz, rahat ettiğimiz yer. O yüzden zaten dışarıda meşakkatli bir iş hayatı var. Yani tamam, kadınlar da erkekler kadar iş hayatının içerisinde. Fakat ne kadar eşitlik olursa olsun, ne kadar kadın ayaklarının üstüne duruyor olursa olsun, evlilikteki bir adım fazla olan sorumluluk kadınların omzunda. Yani artık önceki gibi de değil evlilikler. Hemen her şey pamuk ipliğine bağlı. Kopmaya o kadar meyilli ki. Sen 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 ben de benim dediğin an evlilik bitiyor maalesef. Onun için biraz daha eşlerimize karşı pozitif olalım, olumlu olalım, onlara karşı anlayışla yaklaşalım. Onun sorunlarını görmezden gelmeyelim. Suratı asıksa bir yaklaşalım, soralım ne derdi var, İş yerinde bir problemi mi var? Belki de evin ihtiyaçlarına gücü mü yetmiyor veya herhangi biri yolunda gitmeyen bir şey, ailevi sorunları mı var veya bizimle işte nelerin arasında kalabiliyor. Yani biraz daha yapıcı olalım eşlerimize karşı. Yedincisi arkadaşlar, eşler olarak biraz daha birbirimize temas, yani bir film izliyoruz. Birimiz Bağdat'ta, birimiz Şam'da oturmayalım. Yan yana oturalım. Bazen elini tutalım. Hiç ummadığı bir zamanda sarılalım. Yani ona sevgimizi hissettirelim. Erkekler çocuk gibidir. Sürekli ilgi isterler. Sürekli onlarla alakadar olalım. Onlara vakit ayıralım isterler. Bu yüzden arkadaşlar, durduk yere seni seviyorum derseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ona sevildiğini hissettirelim. Yani evine geldiği zaman bir anne kucağı gibi sarıp sarmalarsak, unutmayın, herkes huzur bulduğu yerde olmak ister. Onun için onunla temasınızı artıralım. El ele tutuşalım, gözlerine bakın, bir şeyler söyleyin, sorun derdini anlayın, dinleyin. Yani anlamaya çalışalım. Yaklaşalım, uzaklaşmayalım. En ufacık bir şey oldu, hadi ben ayrı yatacağım. Ya da ben küsüm konuşmuyorum, geliyor akşam adam eve 3 karış surat. Zaten dışarıdan gelmiş bin türlü mücadelenin içinden. Onları evden uzaklaştırmayalım. Aksine evime gitsem de bir nefes alsam kelimesini kurduralım. Sekizincisi ve bence en önemlisi arkadaşlar, kadın olsun erkek olsun, bol bol birbirimizle vakit geçirmek.
Yani hayat gerçekten yaşamaya değer. Hele ki kafamız uyuşuyorsa eşler olarak, birbirimizi anlayabiliyorsak, aynı dili konuşabiliyorsak veya bir göz hareketimizden, bir el hareketimizden veya oturuş şeklimizden birbirimizin ne demek istediğini anlayabiliyorsak. Birbirimize vakit ayıralım. Ya mesela erkekler de olsun, günlük bir ne yapıyorsun mesaj atabiliriz. Bir sesli mesaj bırakabiliriz. İşe giderken kapıya kadar uğurlayabiliriz. Yani beraber yürüyüşler yapabiliriz. Beraber bir güzel film açıp izleyebiliriz. Bir kahve yapıp karşılıklı içebiliriz. Yani beraber bol bol fotoğraf çektirin ve çektirdiğiniz fotoğrafları ara ara çıkarıp bakın. Yani ne kadar güzel vakit geçirmişsiniz. Yani en ufacık sorunda sanki sürekli evde sorunlu bir evmiş gibi hareket etmeyelim. Güzel anılarımızı hatırlayalım. Beraber gezilere çıkın, tatillere gidin, bütçeniz dahilinde pikniklere gidin. Yani beraber vakit geçirmeye çalışın. Birbirinize karşı olan ilginizi, sevginizi her daim sıcak tutun. Yani arkadaşlar hepimizin huzurlu mutlu olmasını istiyorum. İnşallah bu davranışları bir gözden geçirin. Değiştirmeye çalışın. Bir tanesi bile varsa bu maddelerden değiştirmeye çalışın. Söylediğim gibi olumsuz şeyleri pozitife döndürmeye çalışın. Bir tık çabalayın ya. Mutlu olmak için bence mutluluk için hangi taraf olursa olsun kadın erkek çabalamak bence ayıp değil, günah değil. Evliliğimiz için hani bir adım atmak bence gururluk, hani bunun gururla alakası yok. En önemlisi çocuklarımız için. Çocuklarımızın yanında arkadaşlar bence çok çok önemli bir madde. Birbirimizi aşağılamayalım. Kadın olsun erkek olsun. Birbirimizi rencide etmeyelim. Yani bazı erkekler var diyor ki ya hadi hanım takmıyor, çocuklarımın bile bir yanında saygınlığım yok. Veya bayan olsun. Eşim beni takmadığı için çocuklarım da benim hani hiç bir varlığımı önemsemiyor, bana değer vermiyor. Bu çok yanlış bir şey. Unutmayın, çocuklar siz nasıl davranırsanız ileride evliliğinde onlar da o şekilde davranacaklar. Sizler birbirinize sevgiyle, ilgiyle, anlayışla davranırsanız onlar da ileride böyle davranacaklardır. Huzurlu mutlu nesiller yetiştirmek, huzurlu mutlu evliliklerimiz olsun istiyorsak kendimize bakalım, değiştirmeye çalışalım ve evliliğimiz için çaba gösterelim. Kendinize iyi bakın. Mutlu akşamlar diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Bir diğerki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.